Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çekiyoruz arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz diye birinci bölümde oyun kapanmış, oyuna bir şey olmuştu ve düzelttik arkadaşlar. Hatta ip odun toplamıştık. Şöyle şunları hemen koyalım. Çürük etimiz vardı. Şunları hemen çevirek bir. Dur öyle sandığa koyak. Bir de crafting table yok mu arkadaş? Dur ya alayım. Şuradan yapayım 8 tane al. Şuraya çek. Şöyle çektim. Çektim arkadaşlar. Şimdi ne yapayım? Şimdi hemen arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Şimdi ben hemen crafting table'ımı yapayım da hemen. Şöyle. Aa, hatta yapmaya da gerek yokmuş ama lazımdı zaten. Ay. Ah, şuraya. Aa, şuradaydı kamera. Şuradaydı. Kapat kapıyı. Şuradaydı. Bunu nereye koyak acaba? Şu crafting table'ı nereye koyak? Buraya koyduk. Burası da iyi. Şimdi şunları şuraya koyak. Şunu da buraya koyak. Şimdi arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Yani şunları alalım. Al şuraya koyak. Uf ya. Koy, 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 koy. Tamam arkadaşlar bunlar da bitti. Şu ekmeklerimizi koyalım. Aç mıyız? Açız. Kaç tane atak? Alak. Atak diyorum ya. Çok kötü. Dur ya, havuç niye alıyorum ben? Ya niye ben? Elma daha güzel ya. Elma daha güzel elma. Oh arkadaşlar doydum. Ya benim evime girmeyin benim ya. Arkadaşlar ben uyusam daha iyidir bence. Niye insanlar uyuyor da ben uyuyamıyorum? Orada köylü. Arkadaşlar uyuyalım. Uyanırsınlar. Arkadaşlar bence bak buraya böyle şey... Sen benim niye evime giriyorsun ha? Dur şunları alayım da. Benim aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. Şimdi bu bab bu bab Batarya dolu değil.
Üf, çok güzel. Üf, şunu da kır. Çok kötü zaten ya. Üf, çok sinirim arkadaşlar bir gün. Şaka yaptım ya. Niye sinirli olayım ki? Şu köylüden sinirliyim. Benim evime gelip yatıyor. Allah öldüreceğim ha. Tam bir tane daha da sandık yapalım. Tam 8. Tamam. Bunu yaptık. Şunları. Ay ben niye 8 tane odunu koydum? Bir dakika, ben kafayı yemişim. Şurada 8 tane alayım. Aldım. Odun. Odunları şuraya koyalım. Yemekleri alt kata. Ve şu en değerli eşyaları bizi buraya koyacağız. <coughs> Odun yerine niye değerli eşyaları koydum? Dur. Tamam. Şunları. Hayır hayır hayır. Uf, bunu koyma. Öf, sadece sandık yapabiliriz. Tamam. Tamam. Sandığımızı. Sen benim evime niye giriyorsun lan? Dur bunu öldürme. Artık tamam. Şöyle arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın burada. Kanalıma. Arkadaşlar yağmur yağıyor. Bu gece olmuştu belki. Yok olmuş. Ben böyle köylülerle mi yapacağım? Ay. Güzel bir şey yaptım ama. Sarı sarı sapsarı gözlerime boncuk sarı. Gözlerime kurban olayım. Güzel arkadaşlar. Herkes gülmeye abone olmasın. Olsun ya. Olsunlar bence. Niye olmasınlar? Yani niye olmasınlar?
Yani abone olun, like atın. Zil tuşuna basın. Yani çok kolay değil ya. Çok kolay. Yani abone olup like atın artık ya. Yani çok kolay değil mi? Hem abone olup like atırsanız ben de size abone olacağım, like atacağım ve bütün istediğinizi yapacağım. Sizin için bütün videolar çekeceğim. Sonra bir sürü bir şeyler yapacağım işte ama balık gelsin bir. Gel. Ya yakalayamadım. Elim basılı tuşu da kalsın da arkadaşlar. Hadi. Gelsene arkadaşlar, gelmiyor balık falan. Sessiz olalım arkadaşlar. Biraz daha. Hadi. Ya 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 ya. Yem aldı. Hadi tuttum. Hop, tuttum. Kıyafet de çıkabilir. Hadi arkadaşlar gelsin çabuk balık. Hadi gel. Gel. 3, 2, 1, 0. Dur ses. Gel. Oo, hayır bunu at, bunu at. Bu hayır, bu zehirli. Bu zehirli. Niye hayır yiyorum? Hayır bu zehirli. Bu zehirli kardeşim git. Git kardeşim. Orada kaldı yemek. Da buraya takta gelir. Arkadaşlar geliyor şu an balığımız. Bakalım görecek mi, yemeği görmeyecek mi? Hadi bakalım. Şunlar hep balık salıyorum şuraya bu şeyleri de. Arkadaşlar şu an elim gözükse var ya çok bile. Ya! Ya tam bir blokuma da geliyordu ya. Tableti dökülmüş. Hadi artık. 3, 2, 1, 0.
Yes. Bu ne? Ya gelmişti ya. Evet. Balıklarımızı tuttuk. Balon balığı yiyilmez. Davula yiyecekleri koysa. Güzel olmaz mı arkadaşlar böyle çıtır çıtır yeriz. Var ya efsane olur. Tamam, yemeklerimizi hemen acık eve gider girme yani yatar yatmaz yemek yiyeceğiz. Bir şey diyeceğim, ben niye yemek? Arkadaşlar pardon ya, sesimi kısmamışım, unutmuşum. Sesim gelmemiş olabilir, pardon ya. Öf. Yani <coughs> arkadaşlar 11 tane ekmeğimiz var. Şimdi köylücük ne istiyorsun? Sen bende soğan halkası var. Bari uyuyayım. Sabah oldu. Şu dur hadi işte bakayım. Oo. Arkadaşlar güzel bir şeydi. Bakalım video kaç dakika olmuş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizi çok çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ve bay bay. Abone olup like atın.